Noktalı virgülün kullanım alanları verilmiş ve örnek cümleler kullanılmış. Buna göre yanlış verilen örnek aşağıdakilerin hangisiyle değiştirilirse yanlışlık giderilmiş olur. Öncelikle bakın ilk ve son örnekle açıklama uyumludur. Burada yanlışlık vardır. Önce doğrulara bakalım. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için konur. Evet, bakın burada matematik, fen bilimleri sayısal dersler olarak ayrılmış. Türkçe, sosyal bilgiler, sözel dersler. Demek ki bu gruplama için burada noktalı virgül kullanmış. Yani açıklamayla örnek uyumlu. Sonra açıklamaya baktığımızda ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra anlam belirsizliğini gidermek için konur. Bakın sınıfa yeni gelen öğrenci öznedir. Benzer şekilde Ayşe, Sude, Mert sıralanmış. Bu virgülden dolayı burada noktalı virgül kullanmıştır. Bu da uygun. Diğer açıklamaya baktığımızda ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Eve yeni gelen Yeliz yorgun, uykulu ve mutsuz görünüyordu. Aslında bu da özneyi karışıklık olmasın diye diğerlerinden ayırmak amacıyla kullanmıştır. Yani noktalı virgül yine aynı amaçla kullanılmış. Buradaki açıklamaya örnek olabilecek kullanım A'da verilmiştir. Annemin şefkatini, sevgisini çok özledim. Yarın annemin yanına gideceğim. Bu bir sıralı cümledir. Yani diğer ifadeyle çok yüklemli cümle. Burada bakın özledim yüklemdir, gideceğim yüklem. Arada virgül kullanılabilirdi ancak buradaki virgülden dolayı arada nokta virgül kullanılması gerekiyor. Yani açıklamamıza uygun örneğimiz A seçeneğinde vardır. Cevap A'dır. Bu parça aşağıdakilerden hangisiyle devam ettirilirse betimleyici metne dönüşür. Yani aslına baktığımızda aşağıdakilerden yani seçeneklerden hangisinde betimleyici metin ağırlığı vardır? Bu da ne demektir? Gözlem demektir. Ve biz bu ağırlığı A'da görmekteyiz. Bakın kadının üzerinde biraz eski, açık mavi bir elbise vardı. Yüzündeki peçenin ardından sadece iri siyah gözleri görünen kadın bir ağacın kurumuş dalını andıran sopasından destek alarak odanın önüne telaşla yaklaşır. Yani burada bir tane olay cümlesi vardır. O da yaklaşır. Onun dışındakilerin tamamında betimleme yapılmıştır. O kadının çeşitli özellikleri bize betimlenmiş, tasvir edilmiştir. Yani betimleme özelliği A'da var. B'ye bakalım. Bunun üzerine kadın komutanın karşısına getirilir. Kadının eşi savaşta şehit olmuştur. Utanarak başını kaldıran kadın diye devam ediyor. Burada olay ağırlığı söz konusu. Kartaca ile Roma Cumhuriyeti arasında M.Ö. 264-146 yılları içinde Akdeniz deniz ticaretini ele geçirmek ve elde tutmak için yapılan ve 3 evre olarak gerçekleşen bu savaşın önemini bilmeden buraya gelen bu kadını komutan merak içinde bekler. Mesela burada da olay var gibi görünür ama aynı zamanda bir bilgilendirme de söz konusu. Ya zaten betimleme yok. Kadın komutanın yanına getirilir. Sonra komutan kadına isteğini sorar. Yine olay akışı var. Öyküleyici anlatım var. Betimleyici anlatım yok. Cevabımız A'dır.
Aşağıdaki grafikte sürüklemek sözcüğünün anlamlarına ve bir sınıftaki öğrencilere göre sürüklemek sözcüğünün kullanım oranlarına yer verilmiştir. Bazı öğrencilerin örnekleri şu şekildedir. Buna göre öğrencilerden hangisi %50'lik dilime girmiştir? %50'yi görmekteyiz. Bakın mavi. Mavinin anlamı da burada verilmiş. Yani istekli olmayan birini bir yere götürmek, getirmek. Önce Ecrin'e baktığımızda kardeşinin kayığını sürükleyerek karşı yola geçirdi. Bu sürüklemek bir şeyi kaldırmadan iterek veya çekerek götürmek demektir. Yani yeşil. Bu da %90'lık dilime giriyor. Bengisu, denizin hırçın dalgaları ağaç dallarını sürüklüyordu. Burada akarsu alıp götürmek denmiş ama bu deniz içinde kullanılabilir. Yani suyun alıp götürmesi. Bu da görüldüğü gibi %30. Sonra Fatih, arkadaşım bazen sevmediğim ortamlara beni de sürüklüyordu. Buradaki sürüklemek bir kimseyi, düzeltiyorum, istekli olmayan birini bir yere götürmek, getirmek anlamında kullanmıştır. Yani demek ki Fatih bu istediğimiz dilime örnek sunmuştur. Okyanus, hepimizi bu borç batağına sürükleyen patronumuz. Buradaki sürüklemek de bir kimseyi kötü bir duruma sona doğru götürmek anlamındadır. Yani sarı, bu da %20. Görüldüğü gibi %50'lik dilim Fatih tarafından cümle için uygun. Cevap C'dir. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümle yüklemin sonda olduğundan kurallıdır. Evet, burada yüklemi belirleyen yani yargı bildiren kelime canlılardır. Bu sonda olduğuna göre cümle kurallıdır. B. İkinci cümle yüklemdeki yargı gerçekleşmediğinden anlamca olumsuzdur. Bakalım, çok küçük olduklarından gözle görülemezler. Evet, burada olumsuzluk var. Doğru bir ifade. C. Üçüncü cümle yüklemi isim olduğundan isim cümlesidir. 3'e bakalım. Karada, denizde ve havada bulunduğu gibi bağırsaklarımızda bile mikroplar vardır. Bunun yüklemi vardır. Ve isim olan var. Yani yokun zıttı olan var sözcüğü. Dolayısıyla bu da doğru bir ifade. D. Dördüncü cümle birden fazla yüklemden oluştuğu için sıralı cümledir. Mikroplardan korunmak için ellerimizi bol su ile sık sık yıkamalıyız. Burada bir tane yüklemimiz var. Başka yüklem yok. Birden fazla yüklemden oluşmamıştır. Fiilimsi kullanılmış. O halde bu fiilimsili cümleye, fiilimsi bulunan cümleye örnektir. Yani sıralı cümleye örnek değildir. Cevabımız D'dir. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun özdeşi aşağıdakilerden hangisinde yoktur? Yaklaşık 3 yıl kadar köy okullarında öğretmenlik görevini üstlendim. Evet, burada geçen yaklaşık ifadesiyle 3 yıl kadardaki kadar aynı anlama gelmektedir. Yani yaklaşıklık bildirmektedir. Demek ki yaklaşık 3 yıl köy okullarında veya 3 yıl kadar köy okullarında şeklinde olması gerekiyor. Yani ya yaklaşık sözcüğü atılmalı ya da kadar sözcüğü. Bu bir gereksiz sözcük kullanımıdır.
Gereksiz sözcük. A'ya baktığımızda yıllardır birbirini görmeyen iki kardeş bir süre sonra karşılıklı sarıldı. İki insan sarılıyorsa bu karşılıklı olur. Yani karşılıklı gereksiz kullanılmıştır. B. Yaşanmış tecrübelerini öğrencilerine anlatmaya çalışıyordu. Tecrübe zaten yaşanılarak kazanılacağı için yaşanmış gereksizdir. Yani örnektir. Aynı şekilde bozukluk var. C. Babamla çok sevdiğimiz mekanda pasta ve çay içtik. Bakın burada içtik yüklemi hem pasta hem de çay için kullanılmış. Pasta içilmeyeceğine göre demek ki pasta yedik ve çay içtik olmalı. Yani yüklem eksikliğinden kaynaklı bir bozukluk var ki cümlemizde özdeş değil bu bozukluk. D. Doğum günümde hiç beklemediğim bir sürprizle karşılaştım. Sürpriz zaten beklenmedik durumdur. Dolayısıyla hep beklemediğim demeye gerek yoktur. Bu da gereksiz kullanımdır. Cevap C'dir. Bir dergideki metinden alınan bu parçalar için en uygun ana başlık aşağıdakilerden hangisidir? Bakın akrep motifi, geyik motifi ve göz motifi şeklinde çeşitli kilim motifleri hakkında bize bilgi verilmiş. Ama burada ortak bir özellik daha var. Türklerin bu durumu nasıl karşıladıkları, yani Türkler açısından bu motifler, bu kilimler ne anlam taşımaktadır? Dolayısıyla Türk kültüründeki bu kilimlerin yerini görmekteyiz. Bakın her parçada bunu var, görmek mümkün. Ama mesela burada da Anadolu demiştir. Yine Türk kültürünü karşılar. Bu açıdan taşıdığı anlamlar ve motiflerin özellikleri anlatılmış. Doğal olarak en uygun ana başlıkta Türk kültüründe kilim motifleri ve anlamları olacaktır. Cevabımız D'dir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük isim fiil görevinde kullanılmamıştır? A'ya baktığımızda elindeki bezelye dolu poşetleri dondurmak için dolaba kaldırdı. Dondurmak isim fiil göreviyle kullanılmıştır. B. Bahçeye aldığın çiçekleri ekmek için önce toprağı hazırlamalıydın. Ekmek isim fiil olarak kullanılmıştır. Mesela yediğimiz ekmek değildir bu. Ekme eyleminin ismidir. Yani isim fiil. C. Hastaneye gelen hastalar bilgi almak için önce danışmaya uğradı. Danışma bakın isim fiil ikili oluşmuştur ama bu artık fiilimsi özelliğini kaybetmiştir. Çünkü bir yer ismi olmuştur. Örneğin bir oda, bir kulübe veya bir paravan ardındaki insanların durduğu yer, yani bir yerin adı olmuş, kalıcı isme dönüşmüştür. Artık fiilimsi özelliği yoktur. D. Annem elindeki renkli makarayı aceleyle sarmaya başladı. Buradaki sarma, sarma eyleminin ismidir. Mesela yediğimiz sarma değildir. Dolayısıyla bu da hala isim fiil görevinde kullanılmakta. Cevabımız C'dir.
Bu parçadan hareketle Yunus Emre ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Nerede yaşadığı kesin olarak bilinmemektedir. Birkaç ihtimal vardır. Mesela bazı araştırmalar Sarıköy'de yaşadığını, bazıları ise Karamanlı olduğunu düşünür. Hacı Bektaş Veli'nin bir eserine dayanılarak Sarıköy'de yaşadığı ihtimali daha güçlü görünmektedir. Hala bir ihtimaldir, yani bir kesinlik yoktur. B. Eserleri yoluyla hayatıyla ilgili bilgiler edinilebilmektedir. Yunus Emre'nin eserleri yaşamı hakkında bazı bilgiler içermektedir. Demek ki bu da söylenir. C. Mevlana ve Hacı Bektaş Veli ile yakın arkadaştır. Bakın Hacı Bektaş Veli'nin kendisinden bir eserinde söz etmiştir. Mevlana ise Mevlana'yı gördüğü Yunus Emre'nin eserlerinde geçen cümlelerden anlaşılmaktadır ama bunların yakın arkadaş olduğu hiçbir yerde geçmiyor. Demek ki bu söylenemez. D. Yaşadığı yıl üzerinden kaç yılında doğduğu hesaplanabilmektedir. Ölüm yılı 1320 olarak kabul edilen Yunus Emre'nin 82 yaşında öldüğü söylenir. Buna göre doğum tarihi de 1238 yılına denk gelmektedir. Bu da söylenebilir. Cevap C'dir. Buna göre nokta nokta metnindeki numaralanmış cümlelerden hangileri örtülü anlamlıdır? 1. Artık ahşap merdivenleri gıcırdatarak çıkıyordu üst kata. Bu artık kelimesi neyi anlama gelmektedir? Yani eskiden ahşap merdivenleri gıcırdatmadan çıkıyordu ama artık gıcırdatarak çıkıyor. Demek ki burada bir örtülü anlam vardır. Yani burada söylenmemiş ama eskiden gıcırdatmadığını anlıyoruz. 2. Burnuna bir yerlerden incir sütü kokusu geliyordu. Burada örtülü anlam yok. 3. Yukarı çıkınca sert bir ışığa çarptı. Yine yok. 4. Odanın dört bir yanı pencerelerle kaplıydı. Yine yok. Yalnız bir de örtülü anlam kullanılmış. Cevap A'dır. Bu iki cümlenin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Bu iki cümlenin ortak noktasına bakarsak müzeler kelimesi ortaktır. Demek ki bu bir defa söylenecek ve iki cümle için ortak kullanılacak. Doğru birleştirme C'de yapılmış. Geçmişin aydınlanmasına ev sahipliği yapan müzeler, bakın müzeler geçmişin aydınlanmasına ev sahipliği yapar. Bu arada müzeleri bir defa kullandık. İkinci defa yani ilk cümleyi devam ettirirken tekrar söylemeye gerek yok. 20. yüzyılın ilk yarısına kadar, 20. yüzyılın ilk yarısına kadar eski eserlerin toplanmasına, muhafaza edilmesine ve sergilenmesine hizmet etmiştir. Eski eserlerin toplanmasına, muhafaza edilmesine ve sergilenmesine hizmet etmiştir. Doğru birleşim cevap C olarak karşımızda. Bu diyalogda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakın yazarın ilk cevabını çok büyük katkısı var şeklinde başlıyor. Demek ki bir katkı var mı tarzında soru görmemiz lazım. O da B'de.
Birinci soruya baktığımızda Anadolu'dan gelmiş olmanızın eserlerinize katkısı var mı? Çok büyük katkısı var ve devam ediyor. Bakın Anadolu'da yani Gaziantep'teydim diye görmekteyiz. O halde B'deki ilk soru uygun. İkinci soruya bakalım. Hiç yazamayacağım korkusunu yaşadığınız dönemler oldu mu? Türkiye olağanüstü kültür birikimi sayesinde sürekli hikaye üretiyor. Türkiye'de yazar olmak, konu bulmak açısından oldukça elverişli. Ancak yazmak bir meseledir. O yüzden zaman zaman benim yazamam diye endişelendiğim, korktuğum anlar oldu. Yani bu soruya evet şeklinde cevap verdiğini görmekteyiz. Uygun sorular B'deki sorulardır. Boşluklara bunlar gelmeli. Cevap B'dir. Buna göre metnin türüyle ilgili yanlış bilgi veren öğrenci aşağıdakilerden hangisidir? Tuğba öğretmen bir metin göstermiştir, yazmıştır tahtaya. Bu metinle ilgili öğrencilerin değerlendirme cümlelerini almıştır. Bakın öğrencilerin cevaplarını görmekteyiz. Ve öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor ki bu bir gezi yazısı örneğidir. Gezi yazısı. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın Auckland hakkında ki Yeni Zelanda'nın en önemli kentlerinden biri olarak belirtilmiş. Bunun hakkında bize bilgi veriyor. Yani gezilip görülmüş bir yer. Bura hakkında bize bilgiler aktarılıyor. Öncelikle gezilen yerlerle ilgili izlenimler edebi bir üslupla anlatılır ifadesi gezi yazısı için uygundur. Yani aslı doğru. Bu ise yazar iyi bir gözlemcidir. Doğru. Örneğin eski binalar asıllarına uygun olarak onarıldığı için kent kuruluş yıllarındaki güzelliğini ve özelliğini yitirmemiş gibi iyi bir gözlem gerektirir bunu söylemek. Kaan ders vermek amacıyla yazılır. Hayır. Gezilip görülen yerlerin tanıtılması amacıyla yazılır ki Kaan yanlış söylemiştir. Çünkü ders verme amacıyla yazılma fabullarda karşımıza çıkar daha çok. Doğa ne demiştir? Metinde duygu ve düşüncelere yer verilebilir. Evet, bunu da görmek mümkün. Mesela denizin temizliği, koyların güzelliği, dillere destan. Duygu düşünceye yer verilmiş. Demek ki Kaan'ın cümlesinde cevabında yanlışlık var. Cevap C'dir. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı yay ayraç içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? 1, 2 ve 3'te bir uyuşmazlık yok. 4'te uyuşmazlık vardır. Evet bakın ayrıca iyi bir sunu görsel ve işitsel ögelerle desteklenmiş olmalıdır. Desteklemeyi arka olmak, arka çıkmak olarak vermiş sorumuz. Oysa tabii ki destekleme burada zenginleştirme, yani görsel ve işitsel ögelerle zenginleştirme şeklinde kullanılmıştır. Arka olmak, arka çıkmak, örneğin arkadaşım beni destekledi dediğimizde bu anlamı kullanmış oluyoruz. Demek ki 4 ve açıklamasında bir uyuşmazlık var. Cevabımız D'dir.
Kerem bir metin yazmıştır ve Türkçe öğretmeni metnini daha güzel hale getirmesi adına Kerem'e önerilerde bulunmuştur. Öğretmenin birinci önerisinde ifadesine baktığımızda burada abartma sanatının tanımlandığını görmekteyiz. İkincisinde de benzetme sanatı tanımlanmıştır. Yani öğretmen demiştir ki abartma ve benzetmeye yer verirsen metnin daha güzel olur. A seçeneğine baktığımızda güneş selamlıyor. Burada kişileştirme vardır. Abartma, benzetme yok. B'de de otlar dile geliyor, konuşuyor. Burada da konuşturma sanatı var. D'de bakın kazmayla çiftçi dertleşiyor. Burada da yine kişileştirme. Şimdi C'ye baktığımızda yaşlı bir köylü bahçesini çiçek gibi yapabilmek için ve bakın burada çiçek gibi ifadesinde bir ne vardır? Tabii ki benzetme vardır. Ve ekin ekebilmek için ayrık otlarından temizlemek istemiş. Bu ayrık otlarından biri bahçenin ulaşılmaz köşesinde olduğu için bakın bahçenin ulaşılmaz köşesi, bu mümkün müdür? Yani her bahçeye mutlaka ulaşılacak bir köşesi, yani ulaşılmama söz konusu olamaz. Bir durumu olduğundan daha fazla gösterme şeklinde bir abartıdır bu. Olduğu için onu daha sonra temizlemeyi düşünmüş. Ancak o minicik ayrık otu ışık hızıyla bütün bahçeyi kaplamış. Işık hızıyla da aynı şekilde bakın böyle bir şekilde bu kadar hızlı bir şekilde bahçeyi kaplaması düşünülemez. Bu da bir abartıdır. Dolayısıyla cevabımız C'dir. Öğretmen geçişli ve geçişsiz fiillerle ilgili bir bilgi vermiştir. Daha sonra bir çark oyunu oynatmıştır öğrencilerine. Oyunla ilgili kurallar şunlar. Geçişli fiilleri çeviren öğrenciler 5 puan toplayacaktır. Geçişsiz fiilleri çevirenler ise 15 puan. Buna göre 1, 4 ve 7 numaralı fiilleri çeviren öğrenci kaç puan toplamıştır? Yani sevmek, ezmek ve kızarmak. Sevmek sözcüğüne örneğin onu sözcüğünü getirdiğimizde ki bu bir nesnedir. Onu sevmek anlamlı olduğuna göre bu geçişlidir. Demek ki 5 puan alacak. Ezmek, onu ezmek yine anlamlı. Bu da 5 puan olacak. Kızarmak, onu kızarmak diyemiyoruz. Demek ki bu geçişsizdir. Geçişsizin puan değeri 15'ti. 15, 5 daha 20, 5 daha 25 puan yapıyor ki cevabımız B'dir. İnsan kaynaklarında görev yapan Filiz Hanım işe alacağı kişilerde aşağıda verilen beden dili ifadelerine dikkat etmektedir. Ve bakın bu ifadelerden sonra Filiz Hanım iş başvurusunda bulunan Mehmet Bey'i beden dilini dikkate alarak şöyle yorumlamıştır. Mehmet Bey bu iş görüşmesinde bulunmaktan memnun değil gibiydi. Evet, memnun değil gibiydi diyorsa bakın burada memnun olmama ifadesini memnun olmadığınızı gösterir sert bakmak vardır ki D'yi eleyebiliriz yani. Devam ettiğimizde işle ilgili verdiğim bilgilerle pek de fazla ilgilenmiyordu. Evet, burada da A'yı görmekteyiz bakın. Söyleyecekleriyle ilgilenmediğiniz anlamına gelmektedir. Yani kolları bağlamak.
Sonra buradan çıkışta daha önemli bir işi olduğu da belliydi. Daha önemli işte bakın burada biriyle konuşurken saate bakmada karşımıza çıkıyor. İşinizden, şu anki işinizden daha önemli bir işiniz olduğu izlenimini verirsiniz. Demek ki bu da B ile ilişkili. C'deki saçlarla oynamak veya düzeltmek saçları, bununla ilgili bir ifadeyi Filiz Hanım kullanmamıştır. Cevap C'dir. 7 ülkede farklı teknolojik ürünlerin kullanımı oranını tespit etmek için yapılan bir araştırmanın sonuçları şu şekilde yayımlanmıştır. Bu bilgilere göre söz konusu ülkelerin teknolojik ürün kullanımı gösteren doğru grafik aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bilgisayar kullanım oranı en yüksek ülke %85 ile İngiltere'dir. İngiltere'nin rengine baktığımızda turuncu bakın. Bilgisayar konusunda en yüksek olması gerekiyor. A uygun, B de uygun, C'ye baktığımızda uygun değil. D de uygun değil çünkü burada mesela bilgisayar konusunda İtalya, yine İtalya görünüyor. Devam ettiğimizde İngiltere'yi %65 ile Fransa ve %35 ile Hollanda takip etmektedir. İngiltere'den sonra Fransa gelmeli. Fransa yeşil renk. Evet, baktığımızda B seçeneğinde Fransa'dan önce örneğin İtalya görünmekte. Demek ki B de olmaz. Geriye zaten A kaldı. Bu verilerin toplamı A'daki grafikte karşımıza çıkıyor. Cevabımız A'dır. Aşağıdakilerin hangisinde bu kurallardan birine uyulmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? A. Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te Atatürk tarafından ilan edilmiştir. Mesela burada bir tarihle beraber kullandığımız ay adı vardır. Büyük harfle yazılması doğrudur. Ve Atatürk tabii ki özel isim, büyük harfle yazılması doğru. B. Babam Elmalı köyü yakınlarında bir arsa satın almıştı. Köyün K'sinin küçük yazılması doğrudur. Çünkü özel isme dahil değildir. C. Türk milleti Kurtuluş Savaşı'nda büyük bir kahramanlık sergiledi. Kurtuluş Savaşı tarihi bir olay olduğu için bu yazım doğrudur. D. Teyzem memleketinden tüm tanıdıklarına Antep fıstığı getirmişti. Fıstığın F'si küçük olmalıdır. Büyük harfle yazılması yanlıştır. Kurala baktığımızda yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Yani Antep büyük harfle başlamalı. Fıstığın F'si küçük olmalı. Cevabımız D'dir. Özne tanımlanmış ve nasıl bulacağı belirtilmiş kim ve ne sorularıyla. Aşağıdaki raflara cümleler yazılmış ve cümlelerin öznesinin altı çizilmiş. Ancak bir rafta yazılı olan cümlenin öznesi yanlış tespit edilmiştir. Buse de öznesi yanlış tespit edilmiş olan cümlenin yazılı olduğu raftaki kitabı arkadaşına hediye etmiştir. İlk rafa baktığımızda cüzdanımı evde unuttum. Unuttum yüklemdir. Kim unuttu? Ben unuttum şeklinde gizli özne var. Bakın burada altı çizili bölüm bir belirtili nesnedir. Yani özne değildir. Evet, burada özne yanlış gösterilmiş.
Diğerine baktığımızda öğrenciler arkadaşlarını alkışladılar. Alkışladılar yüklem kim alkışladı? Öğrenciler, özne doğru gösterilmiş. Babam kardeşimi okula yazdırmış. Yazdıran kim? Babam, özne doğru gösterilmiş. Şair son kitabını satışa sundu. Satışa sunan kim? Şair, özne doğru gösterilmiş. Dolayısıyla cevabımız A'dır. Lina, Buse, Mete, Sıla, Kutay ve Poyraz'ın evleri yan yana sıralanmıştır. Bunların konumları ile ilgili bilinenler verilmiş. Lina'nın evi Buse'nin evinden önce, Mete'nin evinden sonradır. Bakın Lina burada Buse'den önce ve Mete'den sonra ama bunların arasında başka evler var mı yok mu onu bilmiyoruz şu anda. Poyraz'ın evi 4. sırada yer almaktadır. Bunu kesin belirttik. Buse ve Sıla'nın evleri arasında 3 ev vardır. Mete, Sıla'nın evleri yan yanadır. Mete ve Sıla'nın evleri yan yanaymış. Mete'nin evi ile Kutay'ın evi arasında Sıla'nın evi vardır. Ve Kutay'ın evi 1. sırada. Kutay 1. sırada. Mete ile Sıla'nın arasında, düzeltiyorum, Mete ile Kutay'ın arasında Sıla varsa Sıla 2'de, Mete 3'te olmalıdır. Daha sonra baktığımızda Buse ile Sıla'nın evi arasında 3 ev olması gerekiyorsa Sıla'dan sonra 1, 2, 3 şeklinde saydığımızda Buse de burada olacaktır. Zaten Lina burada olmak zorundadır ve bu sırada uygun olarak karşımıza çıktı. Buna göre verilen bilgilerden kaçına kesin olarak ulaşılabilir? Birincisi, Sıla'nın evi en sonda yer alır. Buna kesin olarak ulaşılamaz. Çünkü sonda kim vardır? Buse. Lina'nın evi 3. sıradadır. Buna da ulaşılamaz. Poyraz ve Lina'nın evleri yan yanadır. Poyraz ve Lina'nın evleri yan yana, kesin bu. Poyraz'ın evi Lina ve Mete'nin evleri arasındadır. Poyraz, Lina ve Mete'nin evleri arasında. Bu da doğru. Demek ki iki tanesine kesin olarak ulaşılabilir. Cevap B'dir.